Evet sayın takipçilerimiz, şu anda şase tezgahımızda G30 2017 model 5 kasa BMW var. 520 BMW. Şimdi bu aracı muadil bir atölyede, yani yer tezgahı dedikleri tezgaha götürmüşler ve bu aracın şasesini düzeltmeye çalışmışlar sözde. İş olmayınca da aracı bana getirdiler. Şimdi makinamız, gelelim konumuza. Makinamız ölçüm yapıyor. Sol şasedeyiz. Evet, ekranda da ölçtüğümüz şasenin değeri var. İçler acısı. Bu mavi topumuz bu çemberin ortasında olması gerekiyordu. Adamların yaptığı iş bu şekilde oldu. Yaptım senin şimdi. Müşteri aracı teslim etmiş vatandaş. Evet. Biz bu kadar yatırım yaptık. O ki muadil makinede bu işler yapılıyordu. Biz de devam ederdik. Bak, yer tezgahı bizde var. Yer tezgahını kapattım. Bak, kanallarını kapattım ve kullanmıyorum artık. Şu tekerlekli arabaların tekeri düşmesin diye kapattım ve kullanmıyorum. Çöp düşmesin içine diye kullanmıyoruz ve bu işe yatırım yaptık. Bilgisayar ölçüm sistemiyle bu işi yapıyoruz. Diğer şaseye götürelim makinamızı. Aldık buradan. Evet, şimdi sağ şaseye taktık. Getirdik. Burada da şasemiz problemli. Yine ortada değil. Yine topumuz ortada değil. Bu şekilde aracımızın kusuru belli. 3 kuruş paradan kaçacağım diye 2 trilyonluk arabayı götürmüş, muadil işletmede yaptırmaya çalışmış. Oldu mu? Olmadı. Şasemizin bak traves bağlı olduğu yer ne kadar yamuk. Bunu bu şekilde bırakmışlar. Burada traversimiz zaten şaseye oturmuyor. Burası daha hasarlı. Arka tarafı traversin arkası daha hasarlı. Şaseyi şuradan gösterelim. Evet, şuraları da hasarlı. Bunu bu şekilde bırakmışlar. Biz bunu yaptık. Bu oldu demişler. Şurası oturmuyor. Şurayı oturtacağız.
Evet, oturdu, kapat. Tamamdır.
Boncuk, kepçeyi ver.